Merhaba oyun severler. Bugün Clash Royale oyunuyla birlikte karşınızdayım. Uzun zamandan beri video gelmiyordu biliyorum. Yorumlara bazılarınız yazmıştınız. Ben de Clash Royale'de bugün sizler için bayağı bir sandık biriktirip açmayı düşündüm. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlayalım bakalım açmaya. Zaten bunlardan bir şey çıkmaz gümüşten. Bunlar tırt. Evet, güzel. Altın sandık. Evet, şu an iki tane efsanevi sandığımız var. Umarım güzel şeyler çıkacağını umuyorum ya. Hadi bismillah. Ne çıktı? Güzel, koç binicisi fena değildir ya. Hadi bundan da güzel bir şey ver be. Ver be kaprak. Ah be, oduncu. Olsun. Fena değildir. Klanımıza bakalım. Yok abi, bir şey de yok. Evet arkadaşlar, bu arada klanımıza gelmek isterseniz klanımızın ismi burada gördüğünüz gibi. Yani Clash Royale oynayan arkadaşlarımız klanımıza gelebilir. Klanımız şu anlık bayağı iyidir. Gelmek isteyenler gelebilir klanımıza. Gördüğünüz gibi ismi de yazıyor. Evet, bugün Clash Royale videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi sandıklardan oduncu ve koç binicisi çıktı. Evet, güzel bir video oldu. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuza like atmayı yeniden söylüyorum, unutmayın. İyi seyirler beyler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.